Merhaba, ben bir tapınak şövalyesiyim. Papaz Jason'ın emriyle Montana Dağı'nda kutsal su arıyordum. O kadar günahkar bir kasabada yaşıyorum ki onu oluk, oluk kutsal su içiyorlar. Gösterdiğim yerlerde üç tane kutsal pınar vardı. Hepsini kuruttular. Neyse, geçen gün, kendi yaptığım Halley Motor'la tam şu virajı alıyorum. Bir baktım ayı, de kaldırdı böyle, hoş dedim. Dikildi ayaklarının üstüne, bana ho ho dedi. Get the fuck off, get the fuck off, dedim. Şimdi ölü taklidi yapsam, bu ayı benim dedim ölümü dirimi mumyalar. Junglemiş. Ama nasıl koşuyorum? Kutsal suyunu kaybetmiş bir rahibe gibi. Beni minik bir bitches gibi yakaladı ensemden. Sonra beni bir o bir bu yana salırdı. Sonra beni bir güzel yere yatırdı. Başladı bana kur dansı yapmaya. Beni diş ayı sandı. Sonra hemen ayılar tarafından becerilen yeğenim Nikas'ını aradı. Açtı telefonu dayı dedi... Kaç dedi. Ama ayı nasıl bir yokluğun içinde? Bağırıyor bana. Ho ho geleceğim seni. Sonra cesur yürek gibi birden kalktım ayağa. Dedim bak dedim senin avradını kış yüksa yatırırım. O bu lafı anlamaya çalışırken şuradan bir bastım Texas'tayım.